Aşağıdaki enerji piramidi ile ilgili bilgilerin yer aldığı bilgi formunu bilginin doğru veya yanlış olmasına göre doldurunuz. İlk bilgimizle başlayalım. Yeşil bitki sahip olduğu enerjinin tamamını kunduza aktarır denilmiş. Yeşil bitki sahip olduğu enerjinin bir kısmını kendi kullanırken bir kısmı ısı olarak etrafa verilecek, bir kısmı ise kunduza aktarılacaktır. Tamamı denildiği için verilen bilgi yanlıştır. İkinci bilgimize de bakıyoruz. Dokularda biriken zehirli madde miktarı en fazla kartaldadır denilmiş. Bu bilgi doğrudur. Besin piramitlerinde en üst basamakta yer alan canlılarda en fazla zehirli madde birikimi meydana gelir. Bu nedenle doğruyu işaretliyoruz. Üçüncü bilgiye de bakalım. Yılan sayısının artması kunduz sayısının azalmasına neden olur. Yılanlar kunduzlarla beslenmektedir. Yılan sayısı artarsa kunduzların sayısı azalacaktır. Yani bu bilgi de doğrudur. Diğer bilgimize geçiyoruz. Kartal sayısı azalırsa yeşil bitki sayısı artar. Bakalım, kartal sayısı azalırsa yılanların sayısı artacaktır. Yılanların sayısının artmasına bağlı olarak kunduzların sayısı azalacaktır. Kunduzlar azaldığı için de yeşil bitkiler artacaktır. Yani bu bilgi de doğrudur. Yılan ikincil trofik düzeyde yer alır. Besin zincirlerini düşündüğümüz zaman üretici canlılar birincil trofik düzeyde, onunla beslenen birincil tüketici canlılar ise ikincil trofik düzeyde yer alır. Bu piramitte ikincil trofik düzeyde yer alan canlı kunduzdur. Bilgimizin yanlış olduğunu belirtelim. Kunduz ikincil dereceli tüketicidir denilmiş. Kunduza baktığımız zaman kunduzlar üretici canlılarla beslenen birincil tüketicilerdir. Bu nedenle bu bilgi de yanlış. Bazı canlıların görsellerinin yer aldığı aşağıdaki çıkartmalardaki numaraları besin ağına canlıların beslenme şekillerini dikkate alarak yazınız denilmiş. İlk olarak canlılarımıza bakalım. Zürafa, ot, keçi, havuç, ağaç, yılan, kurbağa, tavşan, çekirge, aslan, leopar, kartal bize verilmiş. Bu canlıların bazıları üretici, bazıları birincil tüketici, bazıları ikincil tüketici olan canlılar. Besin ağını oluştururken bu canlıların beslenme şekillerini mutlaka dikkate almalıyız. Besin ağına baktığımız zaman da son tüketici olarak bir canlı verildiğini görüyoruz ve canlılar içerisinden son tüketici olan kısma tabii ki kartalı yazmamız gerekiyor.
Kartalın iki canlı türünü besin olarak tükettiği belirtilmiş. Kartalın verilen canlılar içerisinde besin olarak tüketebileceği canlılara baktığımız zaman da tavşan ve yılan olduğunu görüyoruz. O zaman bir kısmına tavşan, bir kısmına yılanı vermemiz gerekir. Tavşan da havucu besin olarak kullanacaktır. O zaman üçlü ilerlenilen besin ağındaki kısmın havuç, tavşan ve e, kartal şeklinde olması gerekiyor. Hemen onları yazarak başlayalım. Tavşanın havucu yediğini unutmayalım. Tavşanı da kartal yemiş oldu. Kartal başka hangi canlıyı besin olarak tüketebiliyordu? Tabii ki yılanlarla beslenebiliyordu. O zaman altıyı da bu tarafa yazmamış, yazmamız gerekiyor. Yılan kimi besin olarak tüketecektir? Tabii ki kurbağalarla beslenecektir. Yani kurbağayı da uygun yere yazdık. Kurbağalar kimi besin olarak tüketecek? Çekirgeleri. Çekirgeler ise otlarla beslenecektir. O zaman ikiyi de uygun yere yazmış olduk. Baktığımız zaman besin ağında üç tane üretici canlı olduğunu görüyoruz. Havuç ve otu yazdığımıza göre geriye kalan beş numarada verilen ağacı da tabii ki bu tarafa yazmış olmamız gerekir. Ağacı besin olarak tüketebilen canlıları düşündüğümüz zaman da bunlardan bir tanesi tabii ki zürafa olacaktır. Diğeri ise keçiler olacaktır. Keçiler hem otlarla beslenir hem de ağaçların yapraklarıyla beslenebilirler. E baktığımız zaman keçiler hem otlarla hem ağaçlarla beslenebildiği için yazılması gereken uygun kısma yazdık. Zürafayı da yine uygun kısma yazdık. Zürafayı besin olarak tüketebilecek canlıya baktığımız zaman leoparlar tabii ki zürafaları yiyebilir. Yine şurada belirtilen tavşanları da yiyebilir. Leoparları kim besin olarak kullanabilir? Aslanlar. O zaman onu da uygun kısma yazmış oluyoruz ve böylelikle besin ağımızı tamamlamış oluyoruz.